Öleceksin.
Hayır.
Aa, buradan kaçmam lazım. Burası iyi yer. Onu öldürebilirsin.
Aa, çok güçlü.
Aa, buraya geliyor.
Kaç. Oo.
Işınlanabiliyor.
Sorun yok, hallediyorum galiba.
Ah! Ağacın üstüne çıkamadım.
Aa, lütfen dur, lütfen dur.
Ne oldu?
Ye. Seni öldürmemek için kılıcını bize at. Emir al o kılıcını.
Aldım.
Onları da al. Sen kimsin ve bizi neden öldürmek istedin?
Demek ki ışınlanmanı sağlayan her şey buymuş.
Ben Markus'un soğuk oğluyum. O hepinizden daha yüce, hepinizden daha kutsal.
Peki şu an nerede yaşıyor? Onu nerede bulabiliriz?
Yalancıların köyünün arkasında.
Oo!
Çok konuştun benim sadık dostum. Artık ölme vaktin geldi.
Oo!
Hayır efendim. Hayır.
Aa, ölüyor.
Hayır. Gel buraya.
Aa!
Elimdeymişken seni öldüreceğim.
Aa!
Ah!
Öldü.
Sizinle daha işim bitmedi.
Ah! Gel buraya. Ah! Nereye gitti?
Ah, nereye gitti? O kimdi?
Bilmiyorum. Ama ben kendimi...
Az önce şurada değil miydi?
Em- Emir kurt boğalar. Ah.
Aa, Kurtman. Aa!
Ha ha ha, artık bu iş bitti.
Ulaş.
Ar Ulaş sana yetişemez.
Ah.
Sen öyle san. Eğer kurta dönüştüyse bu fikrin yok olacak. Umarım kurta dönüşmüştür. İşte geldi.
Ah.
Daha bu iş bitmedi demiştim.
Hayır.
Hayır.
Bu sefer, bu sefer beni yenmiş olabilirsin ama bir dahaki karşılaşmamıza beni...
Gel buraya.
Hadi Ulaş, onu öldürebilirsin. İşte bu.
Kaçtı. Birden yok oldu.
Evet, hem de tozlar halinde.
Evet. İyi misin sen?
Ben iyiyim.
Kanaman var. Gerçekten iyi misin?
Öyle hissediyorum.
Hey. Hey bu da ne?
Şuradaki mağaraya sığınalım mı?
Evet de sen mi koydun bunları? Bayağı iyiydi.
Ben koymadım ama neyse ya. Kimin umurunda, birisi koymuştur işte.
Birisi koymuştur işte mi? Hey burada bir sandık var. O kitaplar, bir sürü harita var. Bunları ben alayım istersen.
Bir tane ipucu ve hikaye var. İlk önce hikayeyi mi okusam?
Bence ipucuyu okuyalım.
İlk önce ipucu. Ama bence ipucuyu oku, e, hikayeyi okumadan ipucuyu okusak bence daha iyi olur. Yani ilk hikayeyi okuyalım.
Peki.
Bu yazıyı okuyorsan sevgili torunum Ulaş. Ulaş mı? Ne?
Ne? Bir dakika. Burayı demek ki seni tanıyan birisi yaptı.
Ne bizim buraya taşınacağımızı kim bilebilirdi ki?
Çok garip.
Neyse devamını okuyayım. Se torunum Ulaş. Torunum diyor bir de.
Torunun mu? Senin deden var mıydı?
Vardı da ben öldü diye biliyordum.
Ne zaman?
Bilmiyorum. Annemler bana öldü demişti. Ben de hiç sormadım ne zaman ve nasıl diye. Neyse devam edelim. Torunum Ulaş. Ve bir kurt adam olmuşsan olmuşsan mı?
Ne oluyor ya?
Demek ki Dekel'in ölmüştür ve sen öldürmüşsündür.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
De Dekel'inle karşılaşacağımı ve onu öldüreceğimi dedem nasıl bilebilir ki?
Bence bu işte gerçekten bir şeyler var ve bence bu mağarayı sanırım öl evet, öldüğünü zannetti.
Dedem yaptı. <laughs> Sevgili torunum ve sıradaki tehlike Markus. Onunla karşılaşmışsınızdır belki de.
Bir dakika.
Belki de hiç karşılaşmamışsınızdır. Ama en önemlisi satıcı size bahsettiği kaçkın bendim. Ne?
Ne?
O satıcının bahsettiği kaçkın benim dedem miymiş?
Aa dostum.
Oh.
Senin ah. Demek ki sadece sen değilmişsin.
Of. Şakanın sırası değil. Senin için düzenlendiğim bir plandı. Ama elinden geleni yaptım. Onları durduramadım. Ben artık tükenmiştim. Son çare sendin. Ormanda bu...
Dostum, şu an kendimi dışlanmış hissediyorum.
Efendim. Ormanda bulduğum o özel çocuk, yani sen Ulaş. Sen çok özelsin. Wow. İyiymiş.
Şu an gerçekten çok heyecanlandım.
Ben sana bırakmış olduğum alfalığımı lanet Dekelin aldı. O ölünce direkt alfalık Markus'a geçti. Ama alfalık senin hakkındı. Ulaş, sana eşlik edecek gerçek bir dost bul. Ve onu öldürmeye doğru yola koyuldun. Acaba bu dost sen olabilir misin?
Neden olmasın?
Onu öldürmeye doğru yola koyulun. Dikkatli olun. Bir yolda sizi bekleyen çok fazla kötülük var. Bir yollarda seni bekleyecek ip, üç ipucu var. Ayrıntıları oradan al. Bir tane ipucu var.
İpucuları şimdi okuyalım.
Bir tane ipucu. Saklıların arkasında gizliler de vardır. Yalanlar da sakın sizi aldatmasınlar. Ne demek acaba?
Bir daha okur musun?
Saklıların arkasında gizliler de vardır. Yalanlar da sakın sizi aldatmasınlar. Ne demek acaba?
Hiç bilmiyorum ama gerçekten çok garip.
Bence de. Burada bir sürü harita var.
Haritaların hepsini alalım bence.
Ben hepsini aldım.
Peki bu haritalar ne işimize yarayacak? Tahmin edebiliyor musun?
Bilmiyorum da.
Sence dışarı çıkalım mı artık? Bu mağara beni korkutmaya başladı.
Direkt haritaları sıraya koyuyorum. Tamam. Aa, harita. Galiba bak biz buradayız şu an.
Aa. Evet.
Gördün mü?
Hı hı.
Atabilirsin. At. Bir sürü harita var. Galiba bunlar devamı bunun.
Bence mağaradan artık çıkalım. Ah.
Hey, bu da bizim evimiz. Gel bir evimize gidelim. Hadi devam edelim.
Evet.
Sanırım şuradan gideceğiz haritaya göre.
Şu an neredeyiz?
Şu an bizim evin oradayız. Yukarı bakarsan görürsün.
Ha evet. Umarım doğru yerden gidiyoruzdur.
Şimdilik böyle. Bende harita var. Şu an galiba doğru yerden gidiyoruz.
Aa dostum yavaş ol, ayağım acıyor zaten.
Arkamdasın değil mi? Ha doğru, unutmuşum, pardon. Ama şu an yürüyebilirsin değil mi? İyisin.
Hı hı. Ama koşamıyorum.
İyi, ben de koşmam o zaman.
Aa kurt bu onlar.
Uf!
Dikkatli ol.
Ah! Benim de başım neden bu kadar ağrıyor diyorum. Ah, sana belli etmesem de uf, çok fazla ağrıyordu. Neyse kurtulduk. Ah, gel.
Neyse ki ağrılarım fazla tutmadı bu sefer.
Evet, alıştım galiba.
Evet.
Hey galiba evet doğru yoldayız.
Aa, köyü bulduk. Orada bir köy var. Ama sanırım sudan gitmek zorundayız.
Ama kö- hayır buradan. Sudan oradan çıkış yok.
Aa.
Burada bir köprü var. Ama atlayabilir misin buradan emin değilim.
Atlayabilirim. Sanırım. Beni itersen atlayabilirim.
Önden ben atlayayım. Önden ben atlayayım. Senin bacağın da sakat.
Olsun, bir şey olmaz. <laughs> Ah.
Ah,
Bayağı acıdı.
belli. Evet şuradan gidelim. Hey köyde gördük zaten.
Evet. Güzel bir köye benziyor.
Hop.
Umarım insanları da öyledir.
Umarım. Beni bekle.
Aa, etrafta çok ot var. Otlara takılıyorum.
Buradan gidelim. Ah.
Bu köyün girişi nereden? Aa, burada. Pandikçi Osman mı?
Galiba köylüler çok şaşırdı.
Sanırım köyler biraz espritüel bir kişiliğe sahip.
Evet.
Kütüphane. Kütüphaneye bakalım mı sence?
Aha yine ben.
Hey Emir. Ah. Ah, gel buraya.
Ne oldu? Hey!
Geri çekil.